Ne haber işte, harika bana kanın yayından birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün biz story oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Roblox açıldı. Oyunda şu anda oyunlara girilebiliyor. Serverlarda aktif bir durumda. Ve bugün de biz Roblox oynuyoruz. Sonunda provanda. Dostum özledik be dostum. Harbiden ya. Arkadaşlar bir hikaye oyunu. Otobüse binip hikayeye gideceğiz. Okulda geçiyor ama yanında böyle bir kule var. İlk olarak benim bu kuleye tırmanmam lazım. Ne var ne yok görmemiz lazım. Ondan sonra hemen oyuna gidelim. Ve uzun zamandır hikaye de gelmedi. Ne düşünüyorsun? Dostum okula gideceğiz. Dostum öğrenci olacağız. Aynen öğrenci olacağız ve değişik bir hikaye. Allah'ım kolay sandım. Zormuş. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkıyoruz. Bakalım tepede ne var arkadaşlar? Tepedekini görmem lazım benim. Onu merak ederim ben yoksa yoksa. Allah'ım burası bomboş. Gidiyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hikayemiz başlıyor. Arkanıza yaslanın ve iyi seyirler. Dostum like atsınlar. Like atın. Başlıyoruz. Bu okulumuzun müdürü. Merhaba çocuklar. High school okula hoş geldiniz. Dostum müdürden şüphelendim. <laughs> Daha ilk dakika şüphelendik. Sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. Biz de mutlu olduk sevgili müdürüm. Yani okula ilk defa geldik. Ben sizin yeni müdürünüzüm. Hmm. Önceki müdüre ne oldu acaba? Dostum onu kesin canavar yedi. <laughs> İçeri girin, beni takip edin ve etrafa bakın dedi. Şimdi ilk olarak yine her zaman olduğu gibi hikayede etrafı keşfedeceğiz arkadaşlar. Bu arada Cadılar Bayramı şeyi de var. Müdürüm tekrardan selamlar, ben Heron Papi. Aa böyle içeride öğrenciler falan da var. Vay. Etraf böyle bir acayip göründü gözüme, örümcek ağlar falan var. Dostum müdür diyor, dostum ders başlıyor. Tamam tamam gidiyorum hemen. Arkadaşlar dersimiz başlıyor. Şimdi diyor ki A bir sınıfına git. A bir sınıfı burası. Ok işareti de gösteriyor. Sınıfa girdik. Hocam günaydın hocam. En öne ben oturdum. Dostum o benim yerimde. Hayır benim. Tamam sınıftakiler, öğrenciler. Öğretmen konuşuyor. İlk olarak hepinizin Cadılar Bayramı'nı kutluyorum. Güzel ve güvenli bir gece geçirmenizi dilerim diyor. Hocam burada örümcek falan var ya. Yoklama alıyor hoca şu an herkesin ismini. Arkadakiler konuşmayın ya. Dostum sen konuşma dostum ya. Çok ses çıkarıyor hocam. Hero Papi'yi sınıftan atın. <laughs> Hero Papi'yi sınıftan atın. Şu anda yoklama alınıyor arkadaşlar. Hikaye güzel ilerliyor. Hero Papi burada mı? Burada. Hocam burada. Bakalım bizi... Allah ışıklar gitti. Daha ilk dakikadan başlıyoruz. Hey bu da neyin nesiydi böyle? Yandı. Hocam ne oluyor hocam? Biz ışıklara dokunmadık. Biz bir şey yapmadık.
Aa, zil çaldı. Tamam, şimdi sıradaki sınıfa gidebilirsiniz diyor. Burada bir şey çıkmadı arkadaşlar. Devam. Dostum bence burada olacak. Bilmiyorum. Aa, burada olabilir bilim sınıfı. Kesin bilim sınıfında. Aa bak hoca da burada. Deneyler falan yapılacak. Burada kesin canavarlı bir şey olacak. Hocam, hocam tüplerle uğraşmayalım hocam. Deney yapmayalım bence bugün. Ben sizin bilim hocanızım. Hocam hiç karıştırmayın. Patlayacak bir şeyler olacak. Şimdi bunların hepsini karıştırdık diyor. Hocam, hocam hiç hayırlı bir şey olmuyor hocam. Dostum zombi çıkmasın. Wow, tamam bir şey olmadı, bir şey olmadı. Arkadaşlar böyle patlayan bir şey çıktı yeşil. Düşündüğümden daha da büyük oldu diyor. Şimdi ne yapacağız hocam? Bitti. Sıradaki sınıfa gidiyoruz. Devam. Spor dersine geldik. Beden hocası buralardaymış. Burada basketbol falan mı oynayacağız acaba? Dostum ne güzel okul yapmışlar. Aynen okul var ya çok güzel ya. Aha, beden hocası. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. İki sınıfları geziyoruz. Kesin canavar sende çıkacak. Ya da sen mi canavarsın bilmiyorum ama. Artık bilemiyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun ama. Şimdi bu dedi ki bize koşacaksınız dedi. Burası dedi boş boş durma yeri değil dedi. Koşuyoruz arkadaşlar. <laughs> Bayağı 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 koşturuyor bizi. İki tur atacağız burada. Yorulduk ya. Hızlı koşun diyor bir de. Yorulduk, bacaklarımız ağrıyor hocam. Hızlı diyor yukarıdan. Tamam tamam. Bitiyor, bitti. Nice job, güzel iş dedi. Bunu da yaptık. Dostum biz bayağı öğrenci olduk dostum bugün. Aynen bugün bayağı öğrenciyiz. Kötü değil diyor, aferin diyor. Şimdi kafeteryaya geldik. Kantinden yemek yiyeceğiz. Sonrasında ne olacak bilmiyorum. Ben hamburger falan istiyorum. Dostum ben pizza alayım. Bana değil provanda. Oyun şeyini söylemen lazım. <laughs> Siparişi bana veriyor. Dostum ne aldın? Hamburger aldım. Dostum ben de hamburger aldım dostum. Nam nam. Nam nam zamanı. Uzun zamandır story'de bir yemek yememiştik. İnşallah yemekten zehirlenmedik. Harika. Çok güzel. Müdür yazdı tepeden, diyor ki keyfini çıkarın diyor. Sağ olun, teşekkürler. Allah. O da ne böyle? Bu da ne böyle? O da ne böyle? Bu da ne böyle? Neler oluyor? Dostum şimdi başlıyoruz. Anne. Run, run, run zamanı. Allah geliyor. Buranı yakalayacak. Allah benim peşime takıldı. O Allah peşime takıldı.
Allah atlattım. Gidiyordum. Arkadaşlar hepimiz spor dersinin olduğu yere geldik. Buraya sığındık. Tamam, herkes buraya gelsin. Herkes burada zaten hocam. Buraya canavar giremedi. Burada beden hocasını gördünce kaçtı canavar. Herkes otursun diyor. Hocam çok kötü şeyler oluyor hocam. Dostum hocaya söyle dostum, bu okulda canavar var, kaçalım. Bu okulu kapatın abi, bu okulu kapatın. Müdür diyor ki yukarıdan senin gördüğünü diyor. Ben sizin gibiydim falan diyor. Müdür konuşuyor şu an yukarıdan. Bundan uzun zaman önce ben de, de öğrenciydim. Aha müdüre laf atıyorlar. Sadece arkadaşlarım olsun istemiştim. Olamaz canavar müdür. Tek istediğim arkadaşlarım olsun. Çok şey denedim ama da olmuyor diyor. Şimdi ben de canavara dönüştüm. Ha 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 diyor. Allah kafes yapmış. Anne. Şimdi benim minyonlarım sizi yiyecek. Aa, aşağı düştük. Uuu, canavar müdür. Dostum ben müdüre zaten hiç güvenmemiştim. Evet şimdi canavarlarını gönderdi bize arkadaşlar. Bunlarla mücadele edeceğiz. Canavarları yenmemiz lazım. Başlıyoruz. Gene canavar ablama. Heron Papi. Pro Panda. Yapıştır. Vur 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 vur. <laughs> Vur vur vur. Dostum kafasına kafasına vurun dostum. Yapıştır yapıştır yapıştır. Çok heyecanlı. Vurun. Öldürdük arkadaşlar. Bu arada temizlikçi de geldi e, bizimle birlikte. Çocuk diyor ki biz sana nasıl güveneceğiz diyor. Senin canavar olmadığını nereden bilelim? Bu temizlikçi de bizle birlikte dövdü canavarları. Ben de diyorum ki o bizim hayatımızı kurtardı. Arkadaşlar gerçekten de bu temizlikçi gelmeseydi dayağı yiyorduk canavarlardan. Ölüyorduk yani direkt. Tamam şimdi buradan nasıl çıkacağız biz? Abi temizlikçi ne dövüyorsunuz? Buradan çocuklar beni takip edin diyor. Temizlikçiye hiç güvenemedim ya. Dostum bu bizi canavara götürmesin. Bilmiyorum hiç güven vermedi ama follow beni takip edin diyor arkadaşlar. Takip ediyoruz. Oğlum nereye getiriyorsun sen bizi? Temizlikçi amca sen buraları nereden biliyorsun? He? Okulda çalışıyorsun sen nereden biliyorsun? Burada diyor iki tane yol var diyor. Ee?
Bir tanesini seçeceğiz arkadaşlar. beş saniyemiz var. Ben gidiyorum. Bunların hiçbiri hareket etmiyor. Doğru yeri buldu. Heron Papi yine buldu. Ben var ya bulmasam kılınızı kıpırdatmıyorsunuz. Dostum sen önden dostum, süper kahramanlık yap. Tamam ben yapıyorum bu iş. Evet şimdi buradan çıkış için karşıya geçmek için bir parkur var. Her zaman olduğu gibi story oyunlarının efsanesi. Parkuru aşmaya çalışacağız. Umarım karşıya geçersiniz diyor. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Düşenler oluyor tabii ki. <laughs> Abi gitti hepsi. Dikkat edin çocuklar diyor. Allah Allah Allah. Geçtim. Geldim temizlikçi amca. Bu iki tane kız da arkadaş büyük ihtimalle. Arkadaşlar biz geçtik. İki tane kız da ben de panda. Dört kişiyiz. Az kalsın gidiyorduk diyor. Şimdi ne olacak peki amca? Bizi nasıl çıkaracağım buradan? Hadi diyor şimdi buradan çıkalım. Tamam. Çıkalım bakalım. Nasıl çıkacağız? Ve tekrardan <laughs> High School Story yazısı çıktı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Güzel bir like atın. Roblox'u özlemişiz ya. Allah müdür. Hadi buradan çıkalım diyordu, müdür geldi. Nereye gittiğinizi düşünüyorsunuz bakalım diyor. Dostum sana söyleyeyim sonu kötü bitecek dostum. <laughs> Daha iyiyiz. Bu sadece okulun ilk günüydü. Ha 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 diyor. Yapıştırın abi, yapıştırın şuna ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun bize? Okulun ilk gününde yaşadığımız şeye bak. Okuldan soğutacak bizi. Yapıştırın abi. Aynı anda vurmamız lazım. Bana gel. Bütün canavarlarını gönderiyorsun. Biz sana ne yaptık? Kötü müdür? Vurun abi. Allah. Bak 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 neler gönderiyor. Büyük ihtimalle bölümün sonundayız. Bunu yenersek bitecek. Bakalım nasıl bir son olacak, çok merak ediyorum. Kaçın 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 kaçın. Tamam şimdi yapıştırıyoruz yapıştırıyoruz. Artık oyunları çözdük ya. Aa ölüyor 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 ölüyor. Allah kalktı gene, kaçın. <laughs> Kaç kaç kaç. Ee, taşların üstüne çık. Dostum tamam dostum. Bekle bakalım ne gelecek. Aa asit gönderdi. Dönüyor mönüyor bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Vah kırmızılardan gönderiyor gene. Müdür bütün gücünü deniyor şu anda. Yapıştırın. Acımayın abi, acımayın abi, abi acımayın.
Asit gönderecek. Kendi canavar asitin içinde öldü. Tamam, şimdi müdüre vurmaya koşacağız provanda. Dostum koş dostum. Arkadaşlar müdüre vurmaya koşacağız. Aa yok yok yok. Bir kere daha asit gönderecek. Haydi haydi. Saldırıyoruz. Saldır. İşte böyle olur müdür bey. Dostum işi bitti. Bakalım ne olacak şimdi. Yendik onu. No hayır. Ağlıyor. Çok çok üzgünüm çocuklar. Bunun olmasını hiç istememiştim. Böyle olacağını bilmiyordum diyor. Bunu nasıl düşünemedim diyor. Lütfen diyor beni affedin. Affedik mi ya? O kadar da kötü davranmışlar. Bundan sonra böyle canavara dönüşmüş arkadaşlar. Ben bundan sonra diyor en iyi müdür olacağımı size söz veriyorum diyor. Dostum kabul edik dostum be. Arkadaşlar ya kabul edeceğim ben. Ne yapacağız diyor şimdi programda. Bence kabul edelim artık, bu böyle şeyler yapmayacağına eminim. Okulda kötü davrandıkları için canavar olmuş. Buna gerek yoktu. Ama bence akıllandığını düşünüyorum. Müdüre güveniyor musunuz diye bir anket açıldı ve buna evet cevabı verdik arkadaşlar. Müdüre güveniyorum. Bir daha böyle kötülükler yapmayacağını düşünüyorum. Umarım kötü sonla bitmez. Umarım kötü son olmaz. Hadi şaşırt bizi oyun. İyi sonla bitsin. Tamam, biz sana güveniyoruz. Herkes güven oyu verdi. Bakalım ne olacak, çok heyecanlandım şu anda. Şimdi bizi buradan nasıl çıkacağımızı söyler misin? Yani bizi buradan çıkarır mısın daha doğrusu diyor Promanda. Diyecek ki şimdi aa buradan çıkış yok. Aa of course tabii ki de dedi. Tabii ki de. Aha iyi sonla bitiyor. Dostum müdür dostum kötü bir adam değil ya dostum, işte yaptı bir şeyler. Yaptı bir şeyler de işte bir şeyler de yani çok da fazla şeyler yaptı yani canavara dönüşmek dönüşmek yani. Tekrardan hoş geldiniz diyor. Aa çıkış kapısı orada herhalde işte. Bak şimdi siz gerçekten de diyor aptalsınız diyor. Siz bana güvendiğiniz için ha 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 diyor. Al. Şimdi diyor nereye gideceksiniz diyor. Gidecek hiçbir yeriniz kalmadı. Arkadaşlar kötü sonla bitti ya. Vallahi şaşırtsaydı oyun bizi. Vay bir de gülüyor ya. Vay akıllanmaz mıdır? Hiç güvenmeyecektik buna. Aa kötü sonla bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Müdür bizi kandırdı ve en sonunda bizi yakaladı. Oyunun sonunda da yakalanıp öldük. Yani bundan sonra çıkış yok bence. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere bitiriyoruz. Hoşçakalın ve bay bay.